Hafız, iyi misin kardeşim?
Ne oldu bana? Neresi burası?
Hastanedesin. Vuruldun ya.
Ha, ha, vuruldum değil mi?
Ha ya. Ta öte taraflardan döndün.
Öte tarafa gidip geldim Cemşir Efendi. Az kalsın Sırat Köprüsü'nden geçiyordum. Azıcık şu kadarcık kalmış idi. Yüce Rabbim daha yaşamam gerekiyor herhalde. Yaşattı.
Ha, iyi ki öyle oldu. Bak seni bize bağışladı.
Hı. Ramazan. Nerede?
Ha, Ramazan nezarete.
Nezarette mi?
Ha.
Ramazan.
Ne o? Yerini mi yadırgadın lan sütü olanı? Pinti Bekirlik etmeseydin heder olmazdı arkadaşın.
Sana bir şey diyeyim mi İbrahim? Hele ona bir şey olsun. O zaman senin o etlerini tek tek doğrayıp köpeklere yediriyor muyum, yedirmiyor muyum? O zaman görün.
Sana bir şey diyeyim mi? Çoktan ölmüştür o kokoroz arkadaşın.
Ne diyorsun lan sen ha? Ne konuşuyorsun lan?
Ayrıl lan!
Azıcık daha yukarı kalk. Sağ olasın hemşire hanım. Ah, laftan anlamaz keçi Ramazan. Ah. Ben dedim, silah hayra alamet değil dedim. Yapma dedim, söyledim. Şeytan doldurur dedim, bir işe yaramaz dedim. Dedim, de, dedim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Size vukuatla ilgili bazı sorular soracağız. Siz dışarı çıkar mısınız?
Olur. Kabak. En iyisi ben dışarıda bekleyeyim ha.
Adın
Kabak Hafız şey şey ya Yavuz Akdereli.
hangisi?
Kabak Hafız.
Seni kim vurdu?
Şey edemedim ben yani.
Silah kimin elindeydi?
Ramazan'ın yuyu İbrahim'in
Hangisi?
ya dedim ya hatırlamıyorum.
Silah kimindi peki?
Ramazan.
O vakit Ramazan vurdu seni.
Yık.
İbrahim vurdu.
Yık. Erenler böyle üstüme gelmeyin. Ben az önce Sırat Köprüsü'nden geldim buraya. Böyle üstüme gelirseniz benim halim nice olur? Memur.
Hasbinallah. Bak kardeşim, şikayetçiysen suçluyu içeri alacağız.
Yok değilim.
İkisinden de mi?
İkisinden de. Ha, hatırladım. Tabanca böyle kendi kendine yere düşürdü. O sırada birden takla attı, patladı. Bana patladı.
Emin misin?
He, eminim.
Ne uğraştırıyorsun o zaman bizi? İmzala şurayı.
Köylülerle toprakların yeni sahibi Serap Dinçaslan arasındaki husumet bir cana mal oldu. Meryem Şahin'e ait evin kundaklandığı, yangının bu sebeple çıktığı üzerinde duruluyor. Jandarma tahkikatı sürdürüyor. Nasıl böyle bir haber yaparlar? Bu ne cüret? Beni nasıl suçlarlar?
Dur kızım, hemen sinirlenme. Hakikat ortaya çıkar elbet.
Hanımım, cendermeler geldi. Sizi görmek istiyorlar.
Serap Hanım, benimle birlikte karakola kadar gelmenizi rica edeceğim. Hakkınızda şikayet var.
Çıkın başkomiserim sizi görmek ister.
Sen gidebilirsin. Yaralı şikayetçi olmadı. Ama gözüm üstünde İbrahim.
Eyvallah komiserim. Bir yanlış anlaşma olmuş işte. Yoksa Kodes'in gediklisi değiliz. Hani niyeti de bozmadık daha kafeste zıbarmak için.
Çıkarın şunu. Sen ruhsatsız silah bulundurmanın suç olduğunu bilmiyor musun?
Kusura kalma komiser baba. Ben bu İbrahim şerefsiz benim dükkanıma dadandı diye aldım bunu. Yoksa yemin ediyorum benim silahla neyim işim olmaz yani. Zaten pis bir icat biliyor musun? Benim kardeşim zaten bunun yüzünden hastane köşelerinde sefil oldu.
Bu seferlik görmezden geliyorum bu meseleyi. Ama bir daha böyle bir vukuat olursa alırım içeri. Anladın mı?
Allah razı olsun komiserim, sağ ol.
Gidebilirsin.
Kolay gelsin. Ya kızım.
Ramazan. Oh şükürler olsun.
İyi misin? Kurban olduğum.
Çok korktum Ramazan.
Korkma korkma geçti. Kabak nasıl oldu kurban olduğum?
Gel de kendi gözünle gör.
Hadi gel gidelim. Demek Hafız uyandı ha? İyi iyi çok şükür.
He ya, hemencik de seni sormuş. Cemşir anlattı.
Yazıyor, yazıyor, yangını yazıyor. Meyhanede silahlar patladığını yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Gel buraya gel. Al bakalım. Bir bakayım bir tanesine. Bir lan. Bizimkinin haberi nerede acaba?
Köylüler resmi olarak başvurup hakkınızda suç duyurusunda bulundular.
Araziyi satın aldığım için düşman oldular bana. Bu yüzden bu meseleyle ilgili beni suçluyorlar. Ama inanın benim bu olayla hiçbir alakam yok.
Serap Hanım, olayın kundaklama olduğu aşikar. Biz de bize gelen şikayetleri değerlendirip görevimizi yapmak durumundayız. Olay gecesi neredeydiniz?
Evdeydim. Çiftliktekiler şahitlik ederler.
Hı hı.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.